Pazarının ilçemizde özellikle öğrencilerimizin okuma kültürüne katkı sağlayacağına inanıyorum.
Buyurun, size de bunu verelim.
Hastane ustası olacağım.
Beş tane verelim. Tamam, istediğim beş kitabı alabilirim. İstediğin beş kitabı alamazsın. Tam pazarlık oldu. Bir dakika, benim iki tane aldım.
Gel lan
Kendi okulundan da değil.
Bence de ben. Şimdi şöyle başlayalım. Kitap takası pazarı, pazarında ücretsiz olarak ta- kitap takası yapabiliyoruz.
Evet.
Bunun sayesinde çok mutluyuz. Çünkü çocuklara bir nevi katkıda bulunuyoruz okumaları için.
Daha önce hiç bö- böyle bir proje olmamıştı Salihli'de, değil mi?
Okulumuz adına çok mutluyuz böyle bir proje yaptığımız için.
Evet.
Okulumuz Salih Taş müdürümüze ve öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar, onlar da bir nevi geleceğimizi düşünüyorlar. Hani okumamızı istiyorlar.
Evet.
Kitapları üç gruba ayırdık. Öğrencilere hitap ediyoruz. Eğer e, çocuk kitaplarından iki üç tane getirebilen bir öğrenci eğer isterse yetişkin grubundan da kitap seçebiliyor. Bu kolaylığı da sağladık. Evde okunama, okunmuş, e, bir tarafa atılmış kitapları böylece hayata geçiriyoruz. Kitap almaya imkanı olamayan öğrencilere de bu takas yoluyla bol miktarda kitap okumalarını sağlamış oluyoruz.
Kitap Takas Pazarı projesi öğrencilerimizin ve ailelerimizin evlerinde bulunan atıl kitaplarını değerlendirme amacıyla ücretsiz olarak değişim yapabileceği bir pazar. Bu pazar sayesinde öğrencilerimiz e, ellerindeki kitaplarını e, her ay kurulacak olan bu pazarlarda e, kendileri istediği kitaplarla değişim yapacak.
Evet.
Bu şekilde ekonomik ve e, sosyal bir fayda e, amacını güdüledik. Yine e, bu projemiz yirmi üç Nisan iki bin on beşte başladı. yirmi üç Nisan iki bin on yedi yılına kadar sürecektir.
İki yıl devam edecek proje.
İki yıl sürekli devam edecektir. E, bu projenin ilki kent meydanında. E, bugün burada yapılıyor. Daha sonraki e, proje, e, pazarlarımız okul bahçelerimizde devam edecek.